Bursaspor kariyerimizin yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Menemen Spor'a karşı kendi sahamızda güzel bir maç bizlere bekliyor olacak. Bakalım e, nasıl bir skor alacağız açıkçası. Çok merak ediyorum. Bir önceki bölümde Tuzlu Spor'a karşı deplasmanda hiç kolay bir galibiyet olmadı açıkçası bizim adımıza. Yani kalitemize yakışır bir maç oynamadık. Umarım bu maçı toparlarız. Açıkçası Menemen Spor'da güzel bir galibiyet alırız. Yeni transfer var mı diye bir gözden geçirelim. Var var. Orta sahaya var ya. Geleceğin yıldızını aldık. Geleceğin yıldızını aldık. Belki biz birazdan büyük ihtimalle gol veya asist yapabilir. Kornerlere verdim kendi sahasını kendisine. Ömer'e de bol şans diyelim. Sanchez'de giriyorlar. İlk atak Menemen Spor'dan geldi. Şunu şuraya koyayım. Heh, tamam. F B Hakim Cars bırakmış. Güzel sarı kart. Lan her maç bir sakat bir kırmızı ya. Böyle bir şey olabilir mi? Aha. Abi şaka mı bu? Merih oynamıyor galiba. Merih miydi? Fofana mıydı? Merih Merih. Uçan, uçan tekme attı geçen ya. Manyak mıdır nedir? Aman dikkat edelim. Kırmızı görürsek maç biter. Lapadula. Menemen Spor'un şu anda en tehlikeli oyunculara dikkat etmemiz gereken oyuncu dediğim an gol yedik. Lapadula açıkçası artık üç maçtır gol yedik. üç üç maçtır gol yiyoruz daha doğrusu. Ve hiçbir şey üretemedik. Fofana harika bir şekilde topu kazandı. Haydi Ali Akman bir bir yaparsak ikinci yarı için umutlu gideriz. Dakika kırk üç Ali Akman. İlk tehlikeli hatamız. Şaka gibi. Takıma ne oldu bir anda? bir sıfır gerideyiz. Hiç, hiç iyi bir oyun yok açıkçası. Yani iki takım arasında güzel bir oyun yok. Adamlar geldi attı golünü. Biz hiçbir şey yapamadık. E gerçekten şu ana kadar oynadığımız en keyifsiz bir ilk yarı izledik. Umarım ikinci yarıda bu oyun toparlanır. Hadi geçelim ikinci yarıya. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz açıkçası. E, şu oyunu toparlamamız lazım. Yoksa sıkıntı. Fofana yine uzun topla geliyoruz. Martinez'le. Haydi Lautaro Martinez. İyi golüm yoksa dakika kırk yedi Lautaro Martinez kaçırdı. Ah be. Golle başlasak çok iyi olmaz mıydı? Çok iyi olur be. Ama Martinez yılmadı. Bir dakika sonra tekrardan geliyoruz. Kanattan Lautaro Martinez. Lautaro yaptı şunu ya. Hayda, bunları atamazsak niye atacağız biz? İkinci yarıya fena başlamadık. Adamların üçüncü sarı kartı bu arada. Evet, yeni oyuncumuz Phil Foden'dı kendisi. Phil Foden'a, Robertson'a, Andre Robertson, dakika altmış üç. Of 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 of. Kaçan fırsatlara mı yanalım? Yanmayalım mı? Yapmayın hocam ya. Hocam maç gidiyor maç.
Hayda. Lan yine mi yenemeyeceğiz? Şaka gibi ya. Martinez. Bunu atamazsa maç biter bu arada. Martinez. Adamsın. Hadi sekiz dakika. Hadi sekiz dakika. Haydi Ali Akman. Bir dakika sonra. Ali Akman. Ali Akman yapma koçum be. seksen üç. Martinez. Dakikalar doksan. Martinez. Martinez attı doksanıncı dakika. Uh. Au, böyle maç olamaz. Martinez neler yaptın sen Martinez. Aman Allah'ım, çok soğuk bir ter döktüm üstümden. Uuu, uh, Martinez. Yani daha da fazla bağırmak isterdim ama yani saat dokuz. Eğer bunu ben bu diyor, e, maç oynadığı gibi hemen çeksem a beş buçuk altı arasında inanılmaz bağırdım ama yine de e, yaptığım kadarı buydu ve iki sıfır, iki bir, bir sıfırdan iki bir geri döndük. Martinez adamın dibisin. Foden ilk maçı ilk asisti. Foden çok kritik bir anda e, yaptık ki Martinez de gol atamıyor diye üzülüyordum açıkçası. Bugün yaptı şovunu. iki dakika, iki gol, sekiz dakika. Lan yine bir kayıp verdik, orası sıkıntı. Dakika on Eze sakatlandı. Beyin sarsıntısı. otuz üç Atula'ya dikkat edelim dedik. yedi golü. Açıkçası yani gole kadar hiçbir şey yapamadık neredeyse. Gerçi ikinci yarıda bir güzel bastırdık. Bir on dakikalık bir üç dört fırsatımız vardı yine Martinez'le. seksen ikide Martinez o kilidi açtı. doksanda da kilidi tekrardan kapadı. iki sıfırdan iki bir kazandık. Herrera ve Foden asistleri on üçte üç, rakibi üç çekmiş. Yani böyle bir maçta üç puan, hatta iki puan bırakıyorduk neredeyse. Yani kazanmamız sürpriz olmadı açıkçası ama son dakikalar kalması bizi iyice heyecanlandırdı. on korner üç korner, rakibin üç sarı kartı var. Bizim de gerçi üç sarı kartı. Ne orada onun üç sarı? Bir Prizari başka kim ki? Hatırlayamadım. dört dört iki veya beş dört bir ile oynamışlar. O yüzden savunmada biraz aşmak zorlaşmış. Ama zor da olsa zor da olsa bu maçı kazanmaya başardık. Teşekkür ederiz çocuklar diyoruz. yüz altmış iki otuz sekiz top oynamışız. Açık arada net bir şekilde oynadığımız belli. Tek kale oynamışız. Çünkü rakip beş dört bir. Yatmış savunmaya. Ersun Yanal Antalya'sı gibi. Çınar Özdemir'e tebrik ederim. Gerçekten güzel maç çıkardı. Beni burada yüreğim üç yüz beş yüz oldu yani gerçekten. Evet şimdi bakalım. Önce bir reklam. Bir reklam. Bakın. Evet. Eskişehir Adanaspor dört sıfırla geçmiş. Eskişehir avaraj olarak farkı açmaya başladı. Adana Demirspor iki, Boluspor iki, Balıkesir Ümraniye kaybetmiş. Ümraniye geliyor arkadan. Altınordu Akhisar'ı üç iki yenmiş. Vay vay vay, Abdullah Kulov'a bak sen. Samsun Ankaraspor'u üç sıfırla geçerken Bandırma Spor'un İstanbul'u üç bir yendiğini görüyoruz. Altay Giresunspor'u üç sıfır yenmiş. Keçiören Tuzluspor'u üç sıfır yenmiş. Güzel maçlar var. Aşağıdan başlayalım. Sonra bir yukarı bir aşağı yapabiliriz gerekirse. Önce bir Altay'a bakalım.
Icardi yirmi ikide altmış, Kalafat otuz altı, Sakal Amış kırk altı, Bennacer elli dokuz, Thiago üç birlik üç sıfırlık galibiyet, dokuz şuta dokuz şut açıkçası. Başa baş mücadelede kalite farkı burada açıkçası e, e, kalite farkı burada skoru belirleyen etkin olmuş çünkü iyi oyuncular olunca tak tak bitirmiş işi. Rakipte öyle bir e, kalite yok. Ee, burada bakacağımız Eskişehir'e merak ediyorum. E, Eskişehir. Eskişehir'e bakabilir miyiz abicim? Eskişehir dört sıfır yanmış. Uy. Uf, adamın kadroya bakar mısın? De, De Bruyne yüz, Fatih, Rodri, Mbappe, Fatih, e, o anasını kere, uh. Yalnız on bir şut Adana Spor mu? Vay be, Adana Spor'a bak sen. Oo. İşte burada da kalite farkı yeni ortada. Yani adamın şu kalite oyuncuları çok yüksek oranlı olunca Adana Spor'un oyuncuları düşük kaldığı için e, fırsat bulunca etkisi kalmış belki de. O yüzden değerlendirememiş. Buradaki ikili güzel bir maç var açıkçası. Karşılıklı ikişer gol olunca ve gol sayısı yüksek olunca e, e, zevk daha fazla olduğunu düşünüyorum. Dakika bir Boluspor golle başlamış. Enis Bardi ile on dörtte iki sıfır yapmış Boluspor ama arkasından ilk yarıda tekrardan eşitlemiş Adana, Adana Demirspor. Yirmi sekiz Çatli, kırk dört Çatli. İlk yarıda gelen gelmiş bütün goller. İkinci yarıda herhangi bir gol sayısı çıkmamış. dört sarı kart var toplamda. on iki şut, dokuz şut, altı korner, yedi korner. dört dört iki G'ye karşı dört dört üç B ile çıkmış Boluspor. yüzde sekizi kırk iki Adana Demirspor biraz daha iyi oynamış gibi gözüküyor ama açıkçası Boluspor'da tebrik etmek gerekiyor. İki takım da tebrik etmek gerekiyor. Güzel maç olmuş açıkçası. Seyir zevki güzel olmuştur. Burada benim açıkçası beklemediğim bir galibiyet diyeceğim ama Altınordu gerçekten e, Abdullah Kulop geldikten sonra inanılmaz bir gelişme kaydettik takım olarak. Güzel yükselişler açıkçası. Birazdan zaten göreceksiniz ki of of of. on üç Osimhen, yirmi bir Osimhen, yirmi altı Maxi Gomez, yirmi yedi Osimhen, yirmi yedi dakikada hat-trick yapan Osimhen maçın ve hatta haftanın kahramanı olmuş diyebiliriz. Burada da Şerem Şapi Süleymanov'un bir yetmiş üçte golü üç iki yapmış. Daha fazla da gol olmamış. dokuz şut, on şut. dört korner, sekiz korner, elli sekize kırk iki başa baş geçen mücadelede açıkçası Osimhen faktörü maçı skorunu belirleyen etken olmuş. Burada Samsun'a bakabiliriz. Bandırma'ya bakalım. Bugün bu hafta güzel maçlar varmış ya. Güzel skorlu maçlar olmuş. Bugün güzel maçlar. Al Davsari ikide atmış. Ee, biz kim bu Bandırma? Belen iki ve dört hızlı başlamış Bandırma. otuz yedi Joao Felix'e karşılık veren İstanbulspor kırk dörtte tekrardan üç birle öne geçmiş penaltıdan Velasquez'in golüyle Bandırma Spor ve kalan dakikalarda gol olmamış. İlk yarıda bütün goller gelmiş. dokuz şutta yedi şut. Ee, yine başa baş geçen mücadelede açıkçası Bandırma Spor üç bir kazanmayı başarmış. Samsun'a da hadi bakmışken bir de Keçiören'e de bakarız ya. Kırmayın biz.
He, ooo, sarı hakemde iki kırmızı mı? Vay anasını be. Dakika birde Jankowski ile on kişi kalan Ankara kırk, kırk bire kadar dayanmış aslında. Gol de yememişler. kırk birde de bu sefer Samsun on kişi kalmış. İkinci yarıda iki takımda birer kişi eksikle tekrardan sahneye çıkmışlar ve e, açıkçası altmış iki Haller, yetmiş altı Hernani, yetmiş dokuz Haller. Hernani bir gol iki asist, Haller iki gol. iki kahraman, iki maçın adamı diyebiliriz. on bir şut, üç, üç şut. Açıkçası Samsun yani her türlü maçı kazanmış. dört beş bir taktiğiyle e, güzel oynamış Samsun'u tebrik etmeye gerekiyor. Ankaraspor'un burada yapabileceği hiçbir şey yokmuş. Bir de Keçiören'e bakacaktık. Yine yirmi dakika gidecek. altmış iki ikinci, yetmiş Suarez, yetmiş yedi Luis Suarez. İki tane Luis Suarez'in golü. Ceballos, Cucurella ve Boundo'nun asistleri. Maçın adamı Luis Suarez olmuş. on bir şuta beş şut açıkçası daha iyi ve daha fazla üretken olan Keçiören Kemal Ruh tarafı, Tuzla Spor tarafı deplasman kendi sahası Tuzla Spor'a karşı hata yapmamış. Evet, yarın e, Giresun deplasmanına gideceğiz. Giresun kadrosu ortalama ama bir tık düşük açıkçası. Eskişehir Balıkesir Spor, Altınordu Keçiören Gücü, bu maç çok güzel olacağını düşünüyorum içimden. Bolu Spor, Bandırma Spor, Tuzla Spor, Adana Demirspor, iki mavili takım. Ümraniye Spor, Adana Demirspor'a karşı, Adana Spor'a karşı oynayacak. Menemen Spor Altay'ı ağırlayacak kendi sahasında. Samsun İstanbul deplasmanına gidecek. Ankara Spor'da Akhisar Spor'u ağırlayacak. Güzel maçlar var yarın. Ama benim aralarından en favori bir daha en favori olarak gördüm. Keçiören Altınordu. Arkasından da kupa maçları var. Tuzla Spor'a karşı oynayacağız. Bandırmalara her neyse bunlar bu şekilde. Onlara o gün geldiğinde bakarız. Evet, şimdi puan tablosuna bakalım. dokuzuncu hafta itibariyle ligde şu an Eskişehir, Eskişehir ve biz namağlup bir şekilde yirmi üçer puanla ligin ilk iki yerinde alıyoruz. Zirvesinde bulunuyor diyebiliriz. Averaj farkı olarak bizden e, yaklaşık iki üç averaj fazlalar. Sıkıntı yok. E, Eskişehir yirmi üç, biz yirmi üç. Arkamızdan Keçiören geliyor yirmi puanla. Akhisarspor, Akhisarspor on dokuz puanla dördüncü sırada düşmüş. Altay yükselmeye devam ediyor. on altı puanla beşinci sıraya yükselmiş. Ümraniye yükselişte on altı puanla altıncı sıraya yükselmiş. Adana, Adana Demirspor bu hafta Boluspor'la kendi sahası iki iki beraberlik aldıktan sonra on beş puanla yedinci sıraya gerilemiş. Altınordu on dört puanla sekize yükselirken Boluspor'da on iki puanla dokuzda kalmış. Balıkesir on puanla onuncu sırada, Menemen on puanla on bir ve Ankaraspor on iki, on puanla on ikinci sırada yer almışlar bu haftayı hiç e, oynamadan, yer değiştirmeden. Samsun bu hafta aldığı önemli galibiyetle dokuz puanla on üçe kadar yattı kendini. İstanbul sekiz puanla on dörtte kaldı. Tuzla Spor sekiz puanla on beşinci sıraya gerilerken Bandırma altı puanla on altı sıraya yükselirken kritik bir galibiyet aldı açıkçası aşağıdan kurtulmak için. Yarınki oynayacağımız Giresunspor'da dört puanla on yedinci sıraya gerilemiş. Açıkçası ligin en fazla gol yiyen takımına karşı bakalım. Gerçi Adana Demirspor da en fazla gol yemiş. Ee, bakalım neler yapacağız. Adana'da bir puanla son üç sırada yer alıyor. Menajer listesinde Ragnar Eskişehir'den birinci. O Keçiören'den Oğuzhan iki, Bursaspor'dan bir üçüncü, Hasan Bıyık Ümraniye'den dört, Abdullah Klopp Altınordu'dan beş, geri kalanlar bu şekilde gidiyor. Ramazan Hoca, Tarkan, Çınar, İlhan diye gidiyor. Ee, Hmm, bu şekilde yani. Bu şekilde evet. Güzel. Ligimizin gol kralına bakalım mı? Fatih yedi gol ile ligde liderliği aldı. Max Gomez altı, Şahpi Süleymanov altı, Ali Akman altı, Yosan altı. Arkadan Icardi, Hansen, Yunus Akgün diye geliyor. Bizden Martinez üç maç üç gol güzel. Asist kralına bakalım. Ceballos Keçiören'de şova devam ediyor. altı asist ile yedi maçta çok iyi bir katkı asist olarak. Altay'da Ben Nasser görüyoruz. bir gol üç asist güzel bir katkı. Osman'a Dembele üç gol üç asist güzel. Ee, Herrera iki bizden Herrera var. iki maç galiba değil mi? beş maç varmış. En çok katkı veren de dokuzda Ceballos orta sahada şu an ligin en iyisi. Fatih sekiz, Şapi Süleymanov yedi, Ali Akman yedi, Josan altı, İlkin yedi. Pardon yedi işte. Kadro değeri olarak baktığımızda Eskişehir iki yüz kırk beş milyon euro birinci, biz yüz altmış iki milyon euro ile ikinciyiz. Arkadan Altay geliyor yüz elli milyon, yüz elli bir milyon euro ile Akhisar yüz kırk milyon euro, Altınordu yüz yirmi beş, Adana Demirspor yüz yirmi bir. yüz milyon barajını geçen altı takım görüyorum şu an. Samsun, Keçiören ve Balıkesir'in de yüz milyon barajına en yakın takımlar olarak görüyorum. Yani oynayacağımız Giresun'da yetmiş sekiz nokta yedi milyon kadro değeri ve beş milyon ortalama oyuncu değeriyle bizi zorlayacak bakalım. Bize karşı çıkacak. İstatistik olarak ligimizde güzel. Evet. Bölümü tamamladık. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Hemen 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 her bölümümüz artık klasikleşmeye başlayan şöyle bir rakip analizi yapalım. Müllerleri var. Bizi sıkıntı çıkarabilirler. Orta sahada James Rodriguez ama birazcık moralsiz bir takım tabii normaldir. O kadar kötü giderken güzel sakatlıklar da var burada. Ee, savunmada Laporte ben alacaktım, o aldı. Açıkçası takım e, çok karışık. Çok iyi, çok kötü. Hani arası yok. Uçurumla uçurum gibi fark var yani iyi oyuncularla kötü oyuncular arasında. Ee, sürpriz yapabilir ama sürprize izin vermememiz gerekiyor. Deplasman her zaman zordur. Hangi takım olursa olsun diyoruz. Güzel bir seriye devam ediyoruz. Güzel bir yenilmemezlik serisi adlı güzel bir işi. Bursaspor kariyeri izliyoruz. Umarım sizin de keyfiniz yerindedir. Ee, videolarda hoşunuza gidiyordur diyorum. Ee, hoşunuza da gittiyse bir like'ınızı alırım. Bir de abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abone artışında durduk. Durduk gerçekten durduk yani. Bir yaklaşık bir son bir haftadır neredeyse bir veya iki arttı her neyse. Hey, yavaş yavaş artış gerekirse biz istikrarlı ve düzenli video çekmeye devam edeceğiz. Ee, beni destekleyen herkese çok çok teşekkür ettim tekrardan. Onlar zaten yorumlarda kendini belirtiyor diyor. Bu kadar. Ben gittim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve yirmi dakikaya doldurmamış da. Hayır.